Arızası ve bildirimli çalışmalar kişisel verilerinizin korunması hakkında detaylı bilgi
7'yi tuşlu. Dur la be. 7'yi
Abi elektrik
almak.
tuşladı.
arızası için diyor ya.
7'yi tuşladı diye adam.
Yok.
Elektrik arızası ve bildirimli çalışmalar için biri.
Bire bas.
Şirketimiz sunduğu hizmetler kapsamında yeni konumlu olarak verileri işlemekte ve kişisel verilerinizin korunmasına azami önem göstermektedir. Şirketimizce işlenen kişisel verilerin işleme amacıyla bu verilere ilişkin
Çıktı amına koydum.
Tamam bekle abi, bekle aç.
www.bedaş.com.tr adresinde bulunan kişisel verilerin korunması
Geçen yıl yaptılar buraya amına koydum bak.
Oo.
kısmından ulaşabilirsiniz. Tekrar dinlemek için lütfen 1'i tuşlayınız. Ana menüye dönmek için lütfen 9'u tuşlayınız.
Ha çıkmıyor adam.
Bir saniye.
9'u diyor dur la. 9'u tuşlan diyor.
Tekrar dinlemek için 7, tekrar dinlemek için 7, ana menüye dönmek için lütfen 0'ı tuşlayınız.
Abi tekrar niye dinliyorsun?
Dur be.
Kişisel verilerinizin korunması hakkında detaylı bilgi almak için lütfen 7'yi tuşlayınız. Elektrik arızası ve bildirimli
Basma abi.
Ya 7'ye tuşlan diyor.
çalışmalar için 1'i, sokak aydınlatma işlemi elektrik arızası için 1,
Abi bir.
Ya bire niye basıyorsun sen?
bildirimli çalışmalar için 2. Değerli müşterimiz, görüşmelerimiz hizmet kalitesinin takibi amacıyla kayıt altına alınmaktadır.
Sen 7'ye niye basıyorsun?
Ya adam 7'ye bas dedi.
Abi 7'ye bas demiyor ya.
Görüşmeden önce faturanızın sağ üst
Dur ya.
Evet.
köşesinde yer alan tekil kod tesisat numaranızı hazırlayınız. Sizi müşteri temsilcisine aktarıyorum.
Dur bir
Tamam.
Lütfen bekleyiniz.
dakika bir dakika.
1'e basacaksın abi. Göztepe Mahallesi, Maslak Caddesi.
Abi size bir arıza etmek için, haber vermek için aradım. Söyleyebilir miyim adınızı? Alo.
Yardımcı olsam ismini sipariş edebilir misiniz öncelikle?
Benim ismim İzzet Uğur. Bağcılar İstanbul Göztepe Maslak Caddesi'nden arıyorum.
Nerede yapmak istediğiniz şeyi söyleyebilir misiniz?
Burada elektrik arızası ve kablolar yanıyor abi. Kabloda kaçıklık var.
Jandarma güvenlik binasına yaklaşmamanızı rica ediyorum. Yeraltı kabloları.
Yeraltı kablosu yüksek, büyük ihtimalle yüksek gerilim, çok büyük kablolar var.
Evet, evet.
Sesler de çıkıyor. Kaldırımın altında elektrik alevler yükseliyor.
Ben YP yardımcı olursam ilçe iletebilir misiniz?
Bağcılar İstanbul, Göztepe Mahallesi, Maslak Caddesi numara 7.
Yükselen Meydan.
Mahalle ismi Güneşli, Güneşli olarak mı geçiyor?
Hayır hayır. Bağcılar Göztepe Mahallesi.
Güneş, Göztepe Mahallesi.
Evet.
Sokak ismi iletebilir misiniz?
Maslak Caddesi.
Maslak Caddesi numara 7.
Bina,
Yükselen Meydan.
Abi 7.
Yedinoğlu binanın karşısında mı bulunuyor?
Evet evet, kaldırımda, yolda.
Evet.
Oo.
Ateş çıkarıyor abi. Acil göndermeniz lazım.
Çok acil burası. Yani saniyeler içinde burada olmaları lazım.
Emniyetle ben kaydınızı oluşturdum. Herhangi bir elektrik kesintisi yaşanıyor muydu?
Yaşanmıyor. Şu an yok bu.
Yaşanmıyor ama
Binaya giden değil. Büyük hat. Büyük hat kaldırımda şu anda alev çıkıyor kaldırımın her tarafından.
büyük hat büyük.
Emniyetle can ve mal güvenliğiniz açısından tekrardan yaklaşmamanızı ve yaklaştırmamanızı rica ediyorum. Ben
Tamam, çok acil burası, evet.
Ama acil göndermeniz lazım. Acil. Acil. Trafiğe vardı geldi. Batı oldu. Bak elektrik yanıyor içeride. Acil abi acil.
Oy.
Yok yok. Hayır. Ama acil gönderin. Acil çok şey var. Kablo yanıyor.
Tamam.
Tamam. Yönlendirin diyor. Gerçekten.
Tamam. Abi sen aramıyorsun ki. Direkt 7'ye basıyorsun.
La yedi dedi ya.
Ya 7 başka bir şey için. Eğer şuysa 7'ye bas. Arızaysa 1'e bas diyor. Arıza için arıyorsun.
Bastım ya ben buna. Bak amına koydum adamlar.
Abi var ya.
Bunu yeni yaptılar bak yapamadılar amına koyduklarım.
Çok büyük arıza var abi. Bu büyük kablo.
La yapamadılar. Geçen yaptılar burayı.
Tamam, kablolar büyük. Normal kablo değil bu.
Ben biliyorum gördüm bunu. Geçen ben yanındaydım hala çay verdim.
Bak bak sese bak.
Ya biliyorum ben ya. Gördüm.
Burada.
Bak ben görmesem amına koyayım kimse şey etmiyor.
Abi o da
Geleni geçen çarpar burada la.
abi geçemez ki. <laughs>
Abi adamlar geçerse ne insanlar var biliyor musun sen?
İşte mallar çok gerçi ama bak neredeyse patlayacak, o kadar ses içeriden şey gibi ses çıkıyor.
O tarafı ya trafo vardı mı yandı.
Vallahi ya.
Trafoya bak görmüyor musun?
Şuraya bak.
Adam dokunma dokunma kabloya.
Yok abi komple şey oluyor, kaldırım oynuyor vallahi.
Ona gelmedi bak ona gelmedi.
Yok. Usta yoldan gel.
Ya elektrik arızası var ileri git ileri şöyle gel.
Kaldırımdan gel, kaldırımdan şey.
Ya şöyle gel şöyle.
Evet sen yoldan.
Ya elektrik arızası var ya.
Patlıyor.
Yanıyor yanıyor ortalık yer baksana arıza var.
Kaldırım komple elektrik.
Kablolar yanıyor kablolar.
Videoyu mu paylaştın abi sen?
Paylaşıyorum da şeyi aradık. 186'yı aradık bakalım. Aciliyetini bildirdik.
Bunlar da ne zaman gelecek ya?
Gelirler abi, çabuk gelir de arıza ekibi var inşallah hemen gelir. Yani bu şuna bak. Büyük pat basmamış mıyım?
Kablolar yanıyor valla.
Basmışız ya.